Kardeşimsin, takma kafana böyle şeyleri. Ara beni istediğin zaman. Ya Melo, benim bir ufak işim var. Ben sana dönerim. Olur mu kanka?
Sen gerizekalı mısın? Kaç defa konuştuk ya bunları. Tamam, tamam, konuşmak istemiyorsan kapat o zaman. Allah Allah, kes sesini be.
Kuşlar içimden düşümden uçmuş, yani derinden derinden.
Salak. Kapat.
Dostlar kafamdan yaşamdan kaçmış, yani derinden derinden.
Alo. Kanka bak çok sinirim bozuldu. Beni şu parkın oradan alır mısınız? Tamam, bekliyorum. Kaç dakikaya gelirsiniz? Hava çok soğuk.
Yüzümde şu nursuz geceyi utandır, ruhum cevap ver, karanlıkta saldır. Manyak bir asi gibi sapla mızrak, yani derinden derinden.